Merhaba savaşçı. Merhabalar arkadaşlar. Bu kanalda artık biraz da sizlerle Rise Online'ın gelir kapılarını incelememizin vakti geldi diye düşünüyorum. Serimizin ilk videosu olarak çokça yapılan artı yedi basma metodunu denedim. bin on beş adet Price Leader aldım ve bunları artı yediye denedim. Öncelikle bilmeniz gereken şey, bu işi yaparken sudoku çözermiş gibi makro uyarısı çözmemiz gerekmekte. Geldi gene iki gözümün çiçeği. Heh, al. Al, değilim işte, robot falan değilim. Robot da olmayacağım, beni sal. Envanterimiz boşsa tek seferde maksimum otuz item deneyebiliyoruz. Fakat zaman zaman buglandığı için yirmi dokuz item benim için en doğru seçim gibi göründü. Bir çantayı ben ortalama altı yedi dakika aralığında basıyorum ve her çantada yaklaşık yüz altmış upgrade scroll harcıyorum. Bu da her bir turun ortalama maliyetini yaklaşık beş M olarak ortaya çıkarıyor. Her bir parçanın pazarda iki nokta üç M olarak listelendiğini baz alırsak her çantada üç tane artı yedi geçirmemiz bizi kâra götürecektir. Bunun net istatistiğini hesaplamak için sizler için altı saatimi harcayarak bin on beş parça artı yedi denedim. Bunlardan ise yüz iki tane artı yedi alabildim. Yani bu da başarı oranının yaklaşık yüzde on olduğunu bizlere gösterdi. bin on beş parçanın bizlere maliyeti yüz seksen üç M'di. Geçen yüz iki parçayı liste fiyatından sattığımız senaryoda toplam kasamız iki yüz otuz dört M yapıyor. Bu da bize yaklaşık elli bir M'lik bir kar bırakıyor. Yani saat hesabı yapacak olursak saatte sekiz buçuk M bırakıyor diyebiliriz. Ortalama bir farm slotu gibi. Fakat biz bunları satmak yerine yakmalık olarak kullanmayı tercih ettik. Daha önce bu konuda video çekmesem de önceki videoda da Weapon Craft yaptığımdan ufak bir bahsetmiştim. Superior itemlerimizle biraz upgrade yaptık ve bu yaptığımız artı yedileri yakmalık olarak değerlendirince bazıları upgrade sırasında artı sekize geçerek bizleri mutlu etti. Pazara koyduğumuzda da seri satıldı. Tabii işin artı yedi pazar kısmının upgrade saatleri dışında biraz daha yavaş ilerlediğini hatırlatmak isterim. Ben bir şey daha eklemek istiyorum arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz gibi kanala bir süredir video gelmiyor maalesef. Bunun sebebi özel hayatımızdaki bazı etmenler. Açıkçası videolarımızın, içeriklerimizin kalitesine önem verdiğimiz için eften püften sırf video atmak için video atmak istemedik. Elimizden geldiğince attığımız videoların emek verilmiş ve kaliteli olmasına özen gösteriyoruz. Hatta bunun için bütçemiz olmasa bile kendi cebimizden videoya içerik çıkarıyoruz. Hatta aslında şu anda da video çekemememiz gerekirdi çünkü mikrofonum bozuldu. Şu anda bir şekilde idare etmeye çalışıyorum. Sesimin kalitesi yüzünden de özür diliyorum. Mikrofonum da bozuk olsa, o da olsa, bu da olsa, bakın atıyorum işte lan videoyu. Atıyorum. E siz de azıcık yardım edin ya, mikrofonum bile yok ya benim. Ya sizden kim ne istiyor ki sanki? <laughs> Eğer videolarımızı keyifle izliyorsanız beğenip abone olup mümkünse çok da böyle eliniz kolunuz bağlı değilse, böyle ne bileyim yemek yiyorsunuzdur, eliniz yağlıdır, şimdi telefona dokunamıyorsunuzdur, bilgisayara dokunamıyorsunuzdur ya da ne bileyim yani. Yok, bunun dışında bir bahane kabul etmiyorum kardeşim. Elin, elin yağlı değilse bir video atıver. Şey pardon, videoyu ben atacağım.
Sizleri sevgiyle selamlıyor. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, geçmiş olsun.
Şahin uçtu. Kör oldu.